Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere akıllı durdurma ve uyarı işlemlerinden bahsedeceğim. Bu e, isminden de anlaşılacağı üzere takip edilen veya takipten çıkardığınız, beğeni yaptığınız, yorum yaptığınız e, bir işlem sırasında bir sayıya geldiğinde durdurmanıza yarayan, yani spama düşmekten e, bir nevi sizi kurtaran bir özellik. E, takip ettiğiniz bir e, hesap var örneğin. Bu e, yedi yüz elli olduğunda dursun istiyorsunuz veya üç yüz, dört yüz olduğunda dursun istiyorsunuz. Bu e, takip edilen kişi üç yüz olursa durdur seçeneğini aktif ettikten sonra program çalışırken takip edilen kişi sayısı üç yüz olduğunda program duracaktır. Aynı şekilde takipten çıkarılan kişi takip e, çıkarma işlemi yapıyorsunuz. Bu özelliği aktif edebilirsiniz. Beğeni yaparken veya yorum yaparken veya bir kullanıcıya mesaj gönderirken veya bir kullanıcının mesajlarını yanıtlarken bu e, ayarları kullanarak spama düşme ihtimalinizi daha da düşürebilirsiniz. Teşekkürler.